Faiz nedir? Geldik.
Geldik onun tanımına.
Allah Teala faizi aslında kendisi tanımlıyor. Bakara suresi. Aslında bu ayet Nisa 29'da da aslında var ama hadi Bakara suresi 275. ayet-i kerimeye bir bakalım.
Tamam. O sayfanın ilk ayeti.
Şimdi bizim efendim geleneksel konuyla ilgili kitaplarda Allah o kadar faiz tanımı vardır ki. Efendim işte alışverişte karşılıksız fazlalıktır, efendim şurada karşılıksız fazlalıktır, böyledir, şöyle olursa faiz olur, böyle olursa faiz olur. Hep karşılıksız fazlalık. Yani hep zihinler efendim bir şey verdim, bir şekilde bir transferde bulunduk, bir artı bir şey oluştu. Hep ona odaklanılmış. Bütün gözler ona odaklanılmış. Ona odaklanılınca da maalesef düzgün bir tanım yapılamamış.
Yani problemin hedefinden şaşmış yani daha doğrusu.
Hedeften şaşılmış.
Problemin ne olduğu tam olarak ortaya konmamış gibi bir şey yani.
Şimdi bakalım 275'te faizden bahseden ayet-i kerimede Allah Teala buyuruyor ki: "Ellezîne ye'kulûne riba la yekûmûne illâ kemâ yekûmullezî yetehabbatuhu'ş-şeytanu minel mes."
Buyurun.
Faizcilik yapanlar, faiz yiyenler adeta şeytanın peşlerine takılıp onları sersemleştirdiği insanların davranışı gibi davranışta bulunurlar. Davranışları budur. Fakat bu da son derece önemli, onu söyleyeyim. Şimdi Nisa, isterseniz belki dağıtıyoruz ama olsun, seyircilerimiz bizi affetsinler, toparlarız.
Toparlarız hocam, önemli değil. Toparlarız. Önce ayetleri görelim.
Nisa 4 veya 5 olacak. Allah
5 galiba hocam.
Teala orada malı kıyamın bir vesilesi olarak bizlere gösteriyor. Diyor ki, evet 5. ayet. وَلَا تُؤْتُوا السُّفَهَاءَ اَمْوَالَكُمْ. Mallarınızı aklı ermezlere vermeyin. اَلَّتِي جَعَلَ اللّٰهُ لَكُمْ kıyama. Sizin için dik durabilme, ayakta durabilmenin vesilesi kılmış olduğu malları aklı ermezlere, yani gerektiği gibi o malı değerlendirme melekesinden, eğitiminden, bilgisinden, becerisinden yoksun insanlara vermeyin.
Yani mal bir toplumu ayakta tutan unsurlardan bir tanesi o zaman hocam.
Tabii kıyamda durmanın, düzgün hareket edebilmenin, dik durabilmenin, onurlu durabilmenin, istikrarlı bir hayat sürdürebilmenin temel unsurlarından birisi. Şimdi gelelim ayet-i kerimeye.
Tamam.
Bakara 275'e.
Tamam, dönelim.
Faiz yiyenler la yakumune.
Ha.
Kıyamda duramazlar.
Evet.
İlla kema yakumullezî yetehabbatu şeytanu minel mes. Şeytanın sersemleştirdiği böyle yalpalayan insanlar gibi davranırlar.
Siz bunu faiz yiyen daha çok kimdir? İster tüketici, ister efendim finansçı, ister fabrikatör. Dikkat edin, insan bir faize bulaştı mı, elini verdi mi, kolunu, kolunu verdi mi, vücudunu, bütün malını, mülkünü, servetini yok ediyor. İşte tam sersemleşiyor insan.
Aynen öyle.
Sersem. Onun için Allah Teala burada evet. Ha peki bunlar ne derler? Böyle yapıyorlar. Diyorlar ki zâlike bi ennehum kâlu innemel bey'u mislur riba. Derler ki ya ne farkı var yani? Bey de aynen riba gibidir. Bakın çok önemli faizin tanımı meselesinde.
Evet.
Diyor ki bey neydi? Alışveriş.
Alım satım işlemi.
Alım satım işlemi riba gibidir. Allah Allah. Şimdi biz ribayı bir fazlalık falan filan tanımlamıştık.
Hı hı.
Hani alım satımdan elde edilen kar da efendim riba gibidir dese anlayacağım.
Hı.
Ama burada onların mantığı diyor ki alım satım da riba işlemi gibidir. Yani alım satım sözleşmesi ile riba sözleşmesi aynı şeydir diyorlar.
Yani bunu söyleyen faiz yiyenler var.
Evet, faiz yiyenler.
Onu söyleyelim. Evet.
Ama Allah Teala bu benzetmeyi aslında bir anlamda koruyor devamında.
Devam edelim o zaman hocam.
Ve ehallallahul bey'a ve harramer riba.
Bakalım.
Oysa Allah alım satım işlemini helal kılmıştır, riba işlemini haram kılmıştır. Yani iki tane eylem var. Bir tarafta bir alım satım eylemi var, bir tarafta bir riba sözleşmesi eylemi var. <coughs> Riba eylemini ayrıdır, alım satım ayrıdır. Nitekim Nisa 29'da da alım satım ticaret ayırdı.
Evet.
Ribayı batıl mal transfer yöntemi olarak onu da ayırdı.
Batıl yollara.
Burada da diyor ki fakat tanım meselesine geldiğimiz zaman demek ki şunu anlıyoruz. İkisi de bir eylemmiş. Bize eylemden bahsediliyor. Bir riba eylemi var, bir de alım satım eylemi var. Alım satım eylemini tarifini yaptık, ticaret dedik.
Hı hı.
Peki riba eylemi nedir? Bakıyoruz tarihten beri, ilk günden beri, bugün de aynı. Efendim, gelir kazanç amaçlı olarak yapılan borç sözleşmesidir.
Hı.
Yani taraflardan birinin, özellikle borç verenin bir gelir kazanç sağlama düşüncesiyle yapılan borç sözleşmesidir. Kredi sözleşmesidir bugünkü anlamda.
Bugünkü anlamıyla.
Elde edilen gelir falan tamam, o da ribadır. Sonuç o asıl olan işlemdir, eylemdir.
Ama biz işleme bakıyoruz şu an.
Şimdi bu mesele çok önemli. Hani deniyor ki mesela, affedersiniz.
Hocam burada buyurun. Buyurun buyurun estağfurullah.
Diyor ki hocam mesela soru soruluyor. Faiz almak mı haramdır, vermek mi haramdır?
Tam oraya gelecektim. Evet.
Şimdi peki bir alan kişi olmasaya veren kişi bu sözleşmeyi yapabilir mi? Bir sözleşme olacak. Bir tarafta faizle borç veren olacak, bir tarafta da faizle borç alan olacak. Daha sonra faizle borç alan borcunun ana parasını artı bir de faizini verecek, karşı tarafta bunu alacak.
Ticaretteki müşteri satıcı ilişkisi gibi.
Aynen.
Yani orada da bir alan olacak ki bir veren bir satan olsun.
Aynen öyle. Evet. Tabii. Dolayısıyla ticarette nasıl ki ticaretin iki tarafında yer almak nasıl ki tarafları sorumlu kılıyorsa, burada da faiz işleminde de ister veren tarafta ol, ister alan tarafta ol. Efendim o işlemi çünkü sen olmadan icra edilemeyecek. Onun için Allah'ın Resulü'nün bir hadisi şerifi bu konuyla ilgili.
Buyurun hocam.
Diyor ki faizcilik yapan da, şahitliğini yapan da, katipliğini yapan da suçta ortaktır.
Çünkü o işleme destek vermiş oluyor.
Tabii. Çünkü sonuçta bir işlem var. Bu işlemin efendim bir şekilde bir köşesinden tutuyor. Onun hayata geçmesi için, hukuken bağlayıcı hale gelmesi için, o faizle borç veren kişinin yarın faizini talep edebilmesi için, hukuki zemini oluşturabilmek için orada yer alıyor. Dolayısıyla yani faiz sonuç olarak öncelikli olarak bir eylemdir. Nasıl bir eylemdir? Gelir kazanç amaçlı borç sözleşmesidir.
Zaten hocam bir taraf şimdi bu ayette karşılıklı iki kıyas yapılıyor. Yani birbiriyle tartı yapılıyor.
Evet, evet, evet.
Bir terazinin bir kefesine el-bey' denen işlem konuyor.
Bir iş eylem
Yani bir eylem konuyor. Ticaret, alım satım eylemi. Diğer kefeye de er-riba denen, yine o da marife, er-riba denen faizli işlem konuyor.
denen işlem konuluyor.
Yani faiz almak ya da vermekten bahsedilmiyor. Ticaret nasıl almasıyla vermesiyle bir eylemse, karşısındaki kefeye konan, tartıya konan da, kıyas yapılan, karşılaştırılan da er-riba denen almasıyla vermesiyle faizli işlem.
Eylemse, evet.
Dolayısıyla bu ayetten biz faizin yemesi mi haramdı, alması mı vermesi mi falan gibi bir şey değil. Faizli işlemin tamamının yasaklanmış olduğunu anlıyoruz.
Tabii işlemin kendisini, öncelikle işlemin kendisini yasaklandığını anlıyoruz.
Anlamamız gerekir zaten. İşlemin kendisi. Zaten problem de bu noktayı görememekten kaynaklanıyor. Ben kitabınızdan kısa bir alıntı yapayım hocam.
Buyurun, buyurun.
Bu meselenin bu yönüyle alakalı. Şöyle diyorsunuz. Faizin klasik fıkıh kaynaklarındaki en yaygın tanımı sözleşmede şart koşulan karşılıksız fazlalık şeklindedir. Görüldüğü üzere geleneksel ve yaygın faiz tanımında eyleme değil, eylem sonucu elde edilen hasılata, fazlalığa vurgu vardır. Bu durum faizin tanımı ve hangi mallarda faiz cereyan edeceği gibi içinden çıkılamaz tartışmalara zemin hazırlamıştır. Oysa ilgili ayette Allah alışverişi helal, ribayı haram kıldı buyrulurken karşılıklı iki eylem, iki mal transfer yöntemi Mukayese edilmiştir diyorsunuz. Yani burada mesele almasıyla vermesiyle birer işlemin mukayesesi, kıyaslanmasıyla ilgili bir meseledir.